Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in neokolonyalizmle ilgili müracaatı BMT'nin resmi belgesi olarak yayınlandı. Başbakan Ali Asadov, Zengilan şehrinin 2040 yılına kadar kalkınmasına ilişkin baş planını onayladı. Azerbaycan'la Pakistan arasında askeri işbirliği konuları görüşüldü. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in 20 Ekim'de Bakü'de düzenlenen Neokolonyalizm, İnsan Haklarının İhlali ve Adaletsizlik konulu Uluslararası Konferansın katılımcılarına hitabı BMT Genel Kurulu ve Güvenlik Konseyi'nin belgeleri olarak yayımlandı. Belirtiliyor ki müracaatta farklı kıtaları temsil eden 14 ülkenin ve adalet için mücadele eden bölgelerin temsilcilerinin 21. yüzyılda halen devam eden sömürgecilik politikasını kınamak ve sistematik bir şekilde hareket etmek üzere Bakü'de toplanmasının memnuniyet verici olduğu vurgulandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Bağlantılar Harekatı Başkanlığı'nı kabul ederken önceliklerini ve faaliyetlerini Bandung ilkeleri üzerine dayandıracağını beyan etmesi ve Bandung'da müzakere konulardan biri sömürgeciliğe karşı mücadele olması dikkate iletildi. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov, Zengilan'ın 2040 yılına kadar kalkınmasına ilişkin baş planıyla ilgili karara imza attı. Hemen hatırlatalım ki Zengilan şehri 29 Ekim 1993 tarihinde Ermeni Silahlı Kuvvetleri tarafından işgal edilmişti. Vatan Savaşı'nda şanlı bir zafer kazanan cesur Azerbaycan ordusu 20 Ekim 2020'de şehri işgalcilerden kurtardı. Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova, Kore'ye yaptığı resmi ziyaret kapsamında Kore Ulusal Meclis Başkanı Jin Pyo Kim ile görüştü. Toplantıda ülkelerimiz arasındaki ilişkilerde ekonomik işbirliğinin önemli bir yer tuttuğu, Azerbaycan'ın Kore'nin Güney Kafkasya bölgesindeki ana ticaret ortağı olduğu belirtildi. Ayrıca vurgulandı ki iki ülke arasındaki ticaret cirosu istikrarlı bir şekilde artıyor. Ancak ekonomik işbirliğini daha da güçlendirmek ve çeşitlendirmek için daha büyük potansiyel var. Sahibe Gafarova bölgedeki mevcut durum, Azerbaycan'ın 2020 Vatan Savaşı'nda topraklarını Ermenistan işgalinden kurtarması, işgalden kurtarılan bölgelerde yeniden imar ve restorasyon çalışmaları, Azerbaycan'ın bu yılın 19-20 Eylül'ünde yürüttüğü terörle mücadele tedbirleri hakkında geniş bilgiler verdi. Azerbaycan'ın bölgede barış ve güvenliğin sağlanmasıyla ilgilendiğini belirten Milli Meclis Başkanı, barış anlaşmasının imzalanmasının bölgede kalıcı barışı sağlayacağına fakat bazı ülkelerin Güney Kafkasya'da barış istemediğini üzülerek vurguladı.
Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Azerbaycan'a resmi ziyarette bulunan Pakistan İslam Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Asım Münir Başkanlığındaki heyeti kabul etti. Toplantıda ülkelerimiz arasında askeri, askeri teknik, askeri eğitim ve diğer alanlarda işbirliği konuları ele alındı. Karşılıklı ilgi duyulan bir dizi konu hakkında ayrıntılı fikir teatisinde bulunuldu. Azerbaycan, Pakistan, Türkiye arasındaki ikili ve üçlü askeri işbirliği dostane ve kardeşlik ilişkilerine dayanmaktadır. Bu sözleri Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Pakistan Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanı Asım Münir'le görüşmesinde dile getirdi. Azerbaycan, Pakistan, Türkiye arasındaki ikili ve üçlü askeri işbirliğinin dostane ve kardeşlik ilişkilerine dayandığını vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Silahlı Kuvvetlerin Başkomutanı İlham Aliyev'in Azerbaycan ordusunda gerçekleştirdiği reformlar hakkında bilgi verdi. Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, Türksoy üyesi ülkelerin tiyatro yöneticileri 9. toplantısı yapıldı. Türksoy'dan yapılan açıklamada toplantıya Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Gagavuz Yeri Devleti tiyatroları yöneticilerinin katıldığı bildirildi. Toplantıda Türksoy'a üye ülkelerde tiyatro alanında gerçekleştirilen faaliyetler, karşılaşılan sorunlar ve onların giderilmesinin yolları, tiyatrolar arasında işbirliği konuları, kardeş ülke yazarlarının eserlerinin üye ülkelerin tiyatro repertuarlarına dahil edilmesi, yönetmen ve sahne ressamlarının karşılıklı davet edilmesi gibi konular ele alındı. Sonuç bildirisinin imzalanmasıyla sona eren toplantının ardından katılımcılar Şuşa'nın tarihi ve kültürel yerlerini ziyaret etti. Azerbaycan ve Tacikistan tarım alanında işbirliğinin geliştirilmesi konusunda mutabakata vardı. Tacikistan'ın Bakü Büyükelçisi İlhom Abdurrahman ile Azerbaycan Tarım Bakanı Mecnun Mehmedov arasında yapılan görüşmede bu yönde anlaşmaya varıldı. Taraflar tarım alanında işbirliğinin gelişme umutları da dahil olmak üzere iki ülke arasındaki ilişkilerin mevcut durumunu müzakere etti ve tarım alanında ikili işbirliğinin geliştirilmesine yardımcı olmaya hazır olduklarını ifade etti. İlgili kurumların tarımın dijitalleşmesi alanında personel eğitimi, öğretim ve deneyim alışverişinde bulunacağı kaydedildi. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.